Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz mı taş kalbim? Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz mı taş kalbim? Bir kere de, bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de.
Çakmağa gaz doldurdum. Geçen videoda diyorsunuz arkadaşlar, çakmağı kaç defa çaktın diye. <laughs> Gaz aldık, gaz doldurduk. İddaacının sesine hoş geldiniz sevgili dostlarım. Yeni yıl iyi başlamadı bizim için. Ne özel hayatımızda ne Nesine'de sıkıntılar devam ediyor. Umarım sizin için iyi geçiyordur. Dün gece 00'da beklediği o mesaj gelmeyen bütün kardeşlerimi alnından öpüyorum diyeyim. Sarılıyorum yani. Yalnızlığımı sizinle paylaşıyorum dostlarım. Merak etmeyin. Düzeleceğiz inşallah. İnşallah kabire girmeden düzeleceğiz. Tabi giren başka şeyler de var. Sadece aşk acısı değil. Sevgili babında değil. Gözümüzü bir açtık. Akaryakıta zam, doğalgaza zam, elektriğe zam. Ki kısa zamanda ben Nesne'de minimum bahisinde 3 liradan 5 liraya çıkartılacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Kötü haber vermiş olmayayım. Bir yerden duyum gelmedi ama buna da yakında zam gelir arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi yarının bültenini yorumlayıp sonra kupona geçeceğim. Kuponlarım var. Yarın cumartesiye nispeten yine dolu bir maç bülteni var arkadaşlar. Ben şimdi Fransa kupasına maç önermem. Klasik kupa şikesi yapabilirler. Kupa maçlarına güven olmaz. Buradan 11'i görmeden yarın 15.45 maçlarına benim yorum yapmam doğru olmaz dostlarım. Bunu siz değerlendirirsiniz. Championship'te tek maç var. Bristol City Millwall bu saatte, bu kuşakta. Bristol City çok ters bir takım. O yüzden ne yorum yapsam havada kalır. Millwall da hakeza öyle. Bana beraberlik kokuyor arkadaşlar ama kuponlar alınacak bir maç olmadığını düşünüyorum. Alt liglerle ilgili yarın grupta bir çalışma yapmayı düşünüyorum. İngiltere alt liglerinden 3 tane gol bahsi vereceğim maç olacak. Ücretsiz grubumuzda. Orada değerlendirebiliriz. Getafe Real Madrid mücadelesinden ben kaçıyorum sevgili dostlarım.
Değerlendirebilecek bir maç. Evet, maç sonu 2'ye yüklenme olacaktır. 2.5 alta da böyle yüklenme olacaktır. Bir bakarsın 2.5 üste çekerler arkadaşlar. Yani o yüzden Getafe bana uğursuz gelen bir takım. Ne karşıma aldığımda ne lehime aldığımda ben bulaşmıyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsanız öyle alabilirsiniz. Burada Almeria mücadelesi Cartagena ile maç sonu 1 olarak değerlendirilebilecek bir mücadele aslında ama bir puan farkına bakalım sevgili dostlar. Satma durumu olabilir mi diye. İki maçta eksiği var. Cartagena da formda gidiyor. Allah burada benim adamım oynuyor. Umar Sadık, o yüzden diyorum arkadaşlar ben ama yine bilginiz olsun yani. Normali maç sonu 1 o maçın. Şu Cezayir Ligi'nde komple 2 almayı düşünüyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Paradou bu sene çok iyi gidiyor. 7 maçta 6 galibiyet, bir mağlubiyeti var. Kaybettiği takım da geçen senenin şampiyonu Belouizdad. Ben Hüseyin D'ye karşı en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çifte şansını değerlendirebilirsiniz. Yine alt ligden gelen Arba ekibinin Konstantin'e kafa tutamayacağını düşünüyorum. Konstantin neleri tokatladı arkadaşlar bu ligde. Ben takip ettiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Hüseyin Dey, Medea'yı, Setif'e yenilmiş bir tek. Alger, Tlemcen. Arkadaşlar Arba'da bir tek sıkıntılı Magra'yı yenmiş yani. Bu maç bana 2 kokuyor ama dediğim gibi kuponlara almayacağım bir mücadele. Bilginiz olsun. 3 maça da maç sonu 2 getirirler mi diye endişem var. Maç canlı değil, o yüzden 2 olarak değerlendirmek istedim ben Konstantin maçını. Yine alt ligden gelen Şelgum Light geçen senenin şampiyonu Belouizdad'la oynuyor. Burada size göstermek istediğim şöyle bir olay var arkadaşlar. 0.5 üst açılmış bu maça. Bana göre bu maçın skoru 0-1 arkadaşlar. Deplasman ekibinin galibiyeti. Şelgum Light kalenin önüne tırı çekecektir. 11 kişi kaleciyle beraber kendi yarı sahasından çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Championship'te West Bromwich'in artık kazanma zamanı geldiğini düşünüyorum. Cardiff'in form durumuna bakmaksızın arkadaşlar. Ki daha önce Cardiff'in evindeki maçta biz West Brom'a galibiyet oynamıştık. Dep 1.5 oynamıştık. Bize kazandırmıştı. Cardiff üçlü savunma anlayışıyla devam etsin arkadaşlar. 34 yaşındaki stoperleriyle oynamaya devam etsin. Her maç gol yemeye mahkum. Devre arasında onların da stopere cidden ama takviye yapması, belki de bir sistem değişikliği yapması gerekecektir. West Bromwich zirve yarışından koptu son aldığı yaralardan dolayı, maç sonuçlarından dolayı. Burada onların da bir reaksiyon vermesini bekliyorum arkadaşlar. Diğer iki maça bulaşmam. Yine Premier Lig'de 5 kuşağında 3 maç var arkadaşlar. Burada Leeds United Burnley müsabakasında ben zevkli bir mücadele bekliyorum. Bielsa'nın kovulma durumu söz konusu. 2.5 üstüne gideceğini düşünüyorum mücadelenin karşılıklı gollerle. Everton Brighton'da arkadaşlar en çok korneri Depp kullanır diyesim var ama yine siz bilirsiniz. Yani tek tek şöyle yorumlayayım geçeyim. Brentford Aston Villa'ya kuponumu alacağım. Ben korner bekliyorum arkadaşlar. Bu maç müthiş tempolu maç olur. Her iki tarafta korner kullanır. Brentford'da çok sayıda eksik var. Covid'den dolayı, sakatlıktan dolayı. Sürprizcilere de ne önerebiliriz arkadaşlar burada? Deplasman 1.5 gol üstünü önerebiliriz. Devam ediyoruz. Maçları yorum yapmam. Alt lig çalışmamız olacak demiştim.
Bakayım arkadaşlar şöyle bir İskoçya Ligi'ni takip etmiyorum alt liglerini. Nijerya Ligi'ne kesinlikle. Montpellier Strasbourg mücadelesi var arkadaşlar. Bunu da kuponumu aldım. Karşılıklı gol var olarak 2-3 gol aralığında bekliyorum. Her ne kadar kupa mücadelesi de olsa iki ekibin de ben golsüz bir maç izleteceğini düşünmüyorum arkadaşlar. İki ekibin de hücum kuvvetleri iyi. O yüzden karşılıklı gol var aldım ben bu mücadeleyi. Daha yüksek oranlardan 2-3 gole tutunsun arkadaşlar. 2-0 evi alır veya deplasman 2-0 alır diyen de 2-3 gole sığınabilir. Diğer maçlara yine pas geçeceğim. Rennes eğer az çıkarsa arkadaşlar büyük ihtimal kazanır. Madrid Vallecano mücadelesinde gollü bir müsabaka bekliyorum. 2.5 üstünü zorlayabilirsiniz. Deplasmanın bir golünü alabilirsiniz burada. Atletico'da da çok sayıda eksik var arkadaşlar. Veya riskli ama iki fark yemez Vallecano'da değerlendirebilirsiniz dostlarım. Bunun dışında Chelsea Liverpool'da yine en çok kornerin Liverpool'u kullanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şu liglere oynamayın. Bak Senegal Ligi, Nijerya Ligi, bunları asla oynamayın arkadaşlar. Bahis almayın. Monaco yine az kadro çıkarsa geçen kupa mücadelesinde az kadroyla iş yapmıştı. Bunun dışında değerlendirmeye alacağım bir maç yok arkadaşlar. Yani Barcelona'yla falan benim işim olmaz. Şuradan kuponumu vereyim. Tüpçü kaç dedim arkadaşlar. Dünün zararını çıkarmak için dün 500 lira kupon vermiştim. 500 yakın. Bugün 1000 lira civarında bir kupon veriyorum. Atletico Madrid, Vallecano 1.5 üstü, Chelsea Liverpool en çok korner Liverpool diyeceğim. Korner manyağı yapacağını düşünüyorum arkadaşlar Chelsea Liverpool'un. Es kaza zaten böyle Lukaku ile Tuchel kapıştılar arkadaşlar açıklamalardan dolayı. Lukaku 11 oynar mı onu da bilmiyorum. Eğer oynarsa da es kaza bir gol gelirse ilk 20 dakikada Chelsea tarafından çok işin kolaylaşacağını düşünüyorum Liverpool açısından. Korner getirme açısından. Burada Chelsea kendinden zayıf rakiplerle oynarken bile korner konusunda üstünlük, bariz üstünlük kurduğu maç sayısı oldukça az. Liverpool kornerci bir takım dostlarım. Ez cümle. O yüzden ben Liverpool'u savunuyorum burada. En çok kornerin Liverpool'u kullanacağını düşünüyorum. 0-0'a da bağlansa maç hiç gol tarafı uğraşmadan. Ki her iki taraftan birine çifte şans verip 1-0 veya 0-2 çifte şans verip yüklü bahis atılabilecek bir maç. Onu da söyleyeyim size. Tek maç üzerinden. Ben en çok korner depledim 1.57 orandan. Madrid Vallecano maçını açıkladım arkadaşlar. Yine 1.5 üst bekledim maç. İkili kombin 1.93'ten 2000 lirayı hedefledik. İlk kuponum bu şekilde. Bunun dışında bir de kupon 2 yazdım arkadaşlar. Brentford Aston Villa 9.5 korner üstü, Montpellier Strasbourg karşılıklı gol var. Bakın şimdi Brentford maçı 17'de başlıyor. İlk 5 dakika korner olmayacağını gözüne kestiren arkadaşım varsa ilk 5 dakika korner çıkmaz bu maçta. Ben 8.5 oynayacağım diyen varsa beklesin. Abi ilk 5 dakika bir bakarsın 2 korner 3 korner olur. Ben hiç riske atmayayım, 9.5'a tamamım diyen de 9.5 alsın arkadaşlar. İki maçın toplam kombin oranı 2.33 yapıyor. 215 lira arkadaşlar meblağ. 500 lirayı hedefledik. Şimdi dostlarım İçinize sinmeyen maç varsa burada oynamayın. Ara vermek istiyorsanız ara verin. Liglerin durumundan dolayı. Noel kutlamalarında şarabı fazla kaçırdılar abi. Benim canım yansın istemiyorum diyen de ara versin. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Kimseye zorla kupon oynasın demiyorum. Kimsenin cebinden zorla para alıp tüpçüye vermiyorum. Bunları dikkate alarak siz de kendinizi üzmeyecek şekilde bahisler alın. Böyle dediğimiz zaman da abi 10 liraya oynadığım kupon <laughs> beni mutlu etmiyor. Aldığım para beni memnun etmiyor diyor bu sefer. O zaman o senle hırsın aranda olan bir dava arkadaşım. Ona ben karışamam. Yani kendinizi üzmeyecek bahis alın demenin tersten okuyor adam. Kendimi sevindirmeyecek kadar kazandırıyor bana diyor. Buna bir şey diyemem o zaman. O kendi hırsıyla kendi arasında olan bir şey. Bunları söyledikten sonra bugün verdiğimiz kupon arkadaşlar maalesef Tottenham mücadelesinde ilk yarı gol çıkmadı. Telefon direği, sarışın aptal, sürtük, İngiltere sürtüğü Harry Kane direğin dibinde kaçırdığı bir gol var. Keşke o direkt bana girseydi arkadaşlar, bizim kuponumuz içeri gitmeseydi. Palace West Ham maçı şu an devam ediyor. 0-0 ne olacağını bilmiyorum şu an ama dediğim gibi akşam kuşağına da şöyle bir şey denedim arkadaşlar. Kendi kuponumdu bu. Buna kendim de yatırım yaptım. Bakalım ne olacak. Evet sevgili dostlarım, hepinizi seviyorum. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.